Sokak kapısının anahtarını nasıl unutursun İbrikçi?
Ben de insanım Cenap abi, unutabilirim. Hatırlatsaydın.
Hay Allah, benimki de bilgide kaldı.
Bir daha mı bassak şu zile acaba? Caferciğim duymadı.
Ha, yandı yandı, geliyor.
Aman çocuklar dikkatli olalım, Sabriciğim falan duymasın.
Buyurun, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Aman Caferciğim canımın içi, kimseyi uyandırmadan. Hı? Görüyor musunuz şu fedakar insanı? Onların sayesinde ayakta duruyor bu memleket. Bugün kapıda bekler, yarın sınırda.
Buyurun.
Biraz para ver çocuğa Sıtkı.
Mark var Cenap abi.
Olsun ver. Bu fedakarlığa mark da vereceksin, dolar da.
Sıtkı abi dur, bende var ya.
Anam. Zahmet etmeyin canım. Ne parası? Vazifemiz. Buyurun.
Cafer kim geldi?
Biziz Sabriciğim, biz, yabancı yok.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar.
Sabriciğim uyandırdık mı sizi? Hay Allah.
Estağfurullah efendim. Bizimki önemli değil de apartmandan şikayet var.
Şikayet mi? Ne şikayet? Sabriciğim ne yapmışız biz? Biraz içkiliyiz yani. De.
Yak şunu.
Baş üstüne.
Dün gece efendim. Kadınlı erkekli kıyametler kopmuş.
Ha, o bizdik Sabri Bey. Bizim arkadaşlarla gelmiştik de.
Aman efendim. Rica edeceğim olmasın bir daha lütfen.
Olmaz Sabriciğim. Onun da kayınpederiyle sorunları var. Anlayışlı olmak lazım. Hadi çocuklar, iyi geceler canımın içi.
Buyurun.
Kim geldi Sabri Bey?
Anam.
Cenap beyler, siz niye kalktınız şimdi?
Ayla Hanım biziz. Hiçbir şey yok, biziz. Evimize çıkıyoruz. Bakın bakın, kadın falan da yok.
Biz bizeyiz. Affedersiniz, özür dilerim.
Sarhoş musunuz yoksa?
E tabi gecenin bu saatinde biraz sarhoş tabii hanımefendi yani. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Buyurun, iyi geceler.
Yak şunu.
Baş üstüne.
Üçü de kör kütük sarhoş, Allah kahretsin.
He, gece yarısı. Anahtarlarını da almamışlar.
Açmasaydın sen de kapıyı.
Rezalet. Bu ne canım? Her gece her gece. Aa, kim bilir ne aleminden dönüyorlar.
He, tam rezalet.
Şükrü Bey'in damadı da bunlarda kalıyormuş.
Allah Allah. Neden onlarda kalıyormuş?
Laf aramızda almıyormuş Şükrü Bey bunu eve.
Tutun zaptı efendim siz de. Allah bilir ondan da pansiyon kirası alıyorlardır.
Ayla Hanım girer misiniz içeriye lütfen? Hadi hadi yürü sen de evine. Laf mı dinliyorsun dikildin orada?
Tövbe ne lafı efendim?
Hadi canım içi, şunları içelim de yatalım. Sabri Bey teftişe çıkmadan.
Cemil Bey de damlayabilir Cenap abi.
Hiç çekemem. Aydıncığım hadi seni de karın bekler, üzme, çık evine canımın içi.
Kimseyi üzmek istemiyorum da Cenap abi. Kayınpeder çok kafamı bozuyor. Ne yapsam kabahat. Her şeyim ona batıyor. Taktı Cenap abi. O eve adımımı bile atmak istemiyorum valla.
Eyvah, Sıtkı bu o mu yoksa?
Kesin o. Ben demedim mi Cenap abi?
Aman ibrikçi perişan oluruz, bakmadan açma sakın.
Tamam abi. Şükrü Bey gelmiş Cenap abi.
Şükrü Bey mi?
Eyvah.
Ne yapayım?
E aç ibrikçi.
Yapma abi.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Oo, buradaymış bizim baygının aydını.
Burada burada canım içi. İyi akşamlar, buyurun.
Buradayım baba.
Niye evine gelmiyorsun oğlum? Karın bekliyor, uyumadı.
Biz de şimdi onu konuşuyorduk. Şimdi geliyordu inan. Gelecek. Nasıl gelmez yani? O gelmezse ben getiririm. Çekerim böyle kulaklarından getiririm. Canımın içi.
Canımın içi mi dedin?
Evet.
Cenap abi sevdiklerine hep canımın içi derdi.
Ha.
Ben de onu sevdim. Peki canımın içi. Hadi bakalım yürü evine.